Antik dönem kaplar. Kylix. Antik Yunan çömlekçiliğinde o dönemde en yaygın kullanılan kase türlerinden biri kylix'tir ve genellikle şarap içmekle ilişkilendirilir. Kylix, genellikle iki büyük dikey kulbu, alçak ayakları ve içe kıvrılan kenarlı bir tasarıma sahiptir. Bu içe kıvrılan kenar, içki içen kişinin daha rahat bir şekilde içmesine olanak tanır. Kylix'in iç kısmı, genellikle siyah veya kırmızı figür teknikleriyle süslenmiştir. Bu süslemeler, genellikle mitolojik sahneleri, tanrıları, kahramanları, spor etkinlikleri veya günlük yaşamı tasvir eder. Kasedeki sıvı tüketildikçe kasenin içindeki bu resimler ortaya çıkar. Genellikle dairesel bir çerçeve içerisinde olan bu süslemeye tondo denmektedir. İç kısımdaki resimler, Antik Yunan sanatının zenginliklerini ve o döneme ait kültürel unsurları yansıtan önemli ayrıntılara sahiptir. Kasenin dış yüzünde de, genellikle mitolojik veya günlük yaşamdan bir konunun işlendiği friz, içinde de bir dans veya içki sahnesi olurdu. Dış yüzey, iç yüzeye göre genellikle daha genel bir temaya odaklanırdı. Desenler, stilize figürler, geometrik motifler veya daha az detaylı sahneler içerirdi. Ancak Kylix'in bütünlüğünü korumak için iç ve dış yüzey arasında genelde belirli bir uyum olurdu. Antik dönemde Kylix dışında içki kabı olarak skifos ve kanteros dahil birçok çeşit vardır. Kylixler de kullanım amaçlarına, tasarımlarına ve dönemlerine göre pek çok çeşide ayrılmıştır. Kylixler, Miken döneminden klasik dönemin sonuna kadar yoğun olarak kullanılmıştır. Milattan önce 6. yüzyılın sonlarına doğru Antik Yunan seramik sanatında ortaya çıkan kylixlerin üretimi ve kullanımı, Milattan önce 4. yüzyılın ortalarına doğru zirveye ulaştı. Bu dönemde özellikle Antik Yunanistan'ın Attika bölgesinde yoğun olarak üretilmiştir. Kylix kelimesi, bir çiçeğin kase şekli anlamı yanı sıra bir içme kabı anlamına da gelebilen bir kelimedir. Kelime, Latince kase anlamına gelen calix kelimesiyle ilişkili olması muhtemeldir. Hint-Avrupa dışında bir dilden geldiğine inanılan kylix kelimesi, önce Fransızca calice, ardından İngilizce'de chalice olmuştur.